Harika pandaları izliyoruz.
Ya havalar çok soğumaya başladı. Şu şöminemizi yaksak iyi olacak arkadaşlar. Oh be, birazcık ısınma zamanı. Hadi bakalım. Aa, televizyonda da balıklar çıkmış. En sevdiğim. Şuraya biraz oturayım da azıcık televizyon falan izleyeyim ya. Oh be, gerçekten sabahtan beri dondum neredeyse. Hava çok soğuk. Ya kardeşim, şu televizyonda da bir tane güzel bir şey olsun ya. Hep aynı şeyler ya. Ben gideyim YouTube'a gireyim.
Arkadaşlar dur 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 dur.
Ne oluyor ya? Bugün kimse gelmeyecekti bana. Ne oluyor anlamadım ama. Abi aşağıda asker var.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Şimdi başlayalım. 3 saniye, 1, 2, 3, like attıysan geçelim.
Abi asker ne alaka ya? Neyse dur şuna gidip bir bakalım.
Bu arada like'ımıza da atalım abi.
Asker Tevfik abiye benziyor. Aa, asker Tevfik abi.
Dur, like like.
Abi nasılsın, iyi misin?
Hey çocuklar, sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Abi like attım.
Heron Papi ve Panda şehrin sınırlarını korumamız gerekiyor.
Abi gitti.
Nasıl yani abi, anlamadım.
Sizler de bu işi yaparsanız eğer size iyi bir ödeme yapabiliriz.
Allah. Gripim bu arada.
Dostum şehri korumamızı istiyor dostum. Aa biz yaparız o zaman. Okey hadi gidelim panda.
Oğlum gripim bu arada.
Dostum hemen de kabul etti de. Ben hemen otururum arabaya. Hemen hızlıca gidelim. Sınırları koruyacağız. Çok eğlenceli. Dostum sonunda para kazanacağız. Abi harika bir iş geliyor. Harika bir iş.
Tamam, işte sınır burası. Şehre buradan girmek isteyen herkesten kimlik isteyin. Ve kim olduğuna iyi bakın. Kolay gelsin çocuklar.
Sağ ol asker Tevfik abi. Görüşürüz. Arkadaşlar Tevfik abi gitti. Propaganda bu iş bebek oyuncağı. Dostum bizim için çok kolay dostum.
Lan çılgın pandalar. Oğlum çok kolay diyorsunuz. Sonra da zorlanıyorsunuz. Sonra da herkes gülüyor ya. Abi siz ne videolara çekiyorsunuz? Bu arada abi ben bunu ikinci bölümünü daha uzun çekerim abi. Like atın ve abone olun, başlıyoruz.
Şurada oturacağız. Gelene geçene kimlik soracağız. Sonrasında paramızı alacağız. Dostum o zaman yiyecek bir şeyler çıkar. Ben de salona giriyorum.
Ben oğlum o kadar kilom var panda.
Propaganda istediğimiz yemekleri çıkarıyordu. Şuraya koyalım. Sıkıldıkça bir şeyler atıştırırız.
Kıyafetler nasıl giydin eşek?
Dostum ne gelen var ne giden dostum. Çok kolay bir işmiş. Harbiden de öyleymiş ya.
Hoş.
Aa panda yemeklerden seçiyorum bak. Bir tanesini şuraya koyacağım ya.
Aha.
Buraya konulmaz diyor ya.
Yemek.
Sokakta kullanılamaz. O zaman yolun kenarına koyalım. Yolun kenarına koyunca sokak olmuyor sanki. Dostum Allah aşkına be dostum harbiden he. Koydum yemekler koydum.
Oğlum harbiden lan.
Dostum
Oğlum harbiden oğlum siz çılgın panda mısınız? Çılgın pandalar mısınız? Harika pandalar mısınız lan? Ya oğlum siz harika mısınız? Yoksa çılgın pandalar mısınız? Arkadaşlar ikisi çılgın.
Yani bir arada olamadınız lan eşekler. Abi bu arada bu benim telefonum değil. Ve ben bu telefonla Brawl Stars çekiyorum.
Annem. Hadi gel yemekleri de sonra yeriz. Şuraya oturalım. Otur otur panda otur. Sandalyeni çıkartma.
Otur bana otur. Dostum oturuyorum dostum.
Aa, biri geliyor. Kim ya?
Aa çok şimdi kaldı.
Hadi gel şunu bir sorguya alalım.
Aa dostum şey yapalım.
Dostum bekle bekle biri geldi.
Ya pandayı sesleniyor.
Dostum merhaba. Şehrimize hoş geldin.
Hay dostum nereye var nereye diyorsun dostum.
Yalnız şehir kapı dışarıdan kimse giremiyor. O yüzden bize kimliğini verirsen sevinirim.
Abi ben bana taklit yaptım orada.
Kimliğini sordum. Dostum bu şüpheli geldi bana. Yok be, normal bir adama benziyor.
Ne haber çocuklar, ben bu şehirde oturuyorum zaten.
Bu şehirde oturuyorsanız kimliğinizi alalım sizin.
Kimliğimi vereyim tabii ki.
Bakıyorum. Panda kimliğin normal birine benziyor. Dostum ben zaten var ya bu dostum bunu tanıyorum sanki. He, panda seni tanıyormuş, geç bakalım o zaman. Aç aç yolu aç. Dostum hadi bakalım geçtim. Güle güle kardeşim. Şehrimize tekrardan hoş geldin. Araban güzelmiş.
Dostum bu araba güzelmiş diyor lan. Oho oğlum. Şey değil mi abi, bak bu zenginlikten fakire doğru. Abi her araba bir seviyormuşsun. Abi ben de seviyordum. Eski günler geliyor. Abi 2025 1 Ocak'ta çekiyorum abi. Ve abi saat kaç? Bakayım. Oha. Saat abi saat tam kaç abi? 12.30. 12.30 lan saat. Video mu çekiyor? Neyse hadi başlayalım.
De. <laughs> İlk işimizi yaptık ne diyorsun? Dostum çocuk oyuncağı be.
Lan.
Ahaha enayi derler. Şimdi bankayı soyma, zengin olma zamanı.
Yani eşek. Dur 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 da bir. Dur. Lan reklam geldi
Kartı aç.
Hangi kart oynayacaksın bakalım?
ya.
Sakın kafanı
Beklemiyordum reklamı. Dur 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 dur. Burada bir durduralım. Bak. Abi durdurdum bak. Abi. Siz delirdiniz mi lan? Bu arada abi eğer suçlu bulursa adam parayı geri alır bu arada. Bu arada boş bence. Ha bu arada like'ımızı da artık yorumumuzu yorum atamıyoruz. Abi kimlik istiyor yorum için ya. O e-postayı nereden bulayım lan? Oğlum sanki bu benim telefonum.
Panda sanki bir patlama sesi duydum. Alarm sesi falan mı geliyor?
Bak en heyecanlı yerinde durdurdum ve şimdi en heyecanlı yerine.
Çocuklar, şehre aldığınız adam bankayı soyuyor şu anda. Hemen çabuk gidin yakalayın.
Oha.
Yoksa para alamazsınız.
Ne? Çabuk çabuk çabuk.
Hadi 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 Harun baba hadi hadi o.
Dostum ne yapıyorsun dostum? Adam bankayı soymuş.
Hadi aslanım hadi.
Keşke içeriye sokmasaydık. Dostum biz bu adamı böyle olacağını nereden bilelim? Çabuk. Arkadaşlar bankayı soyuyor hemen. Oh.
Oha çılgın ya.
Dostum sen nasıl araba kullanıyor ya? Arabayı unuttum, bekle.
Ya bak abi keşke harika panda yerine çılgın pandanı koysaydınız ya. Herkes yazardı ve herkes götüne götüne vururdu ya. Neyse. Hadi dur.
Bekle, adamın arabası orada. Bir de bu şehirde oturuyorum. Da hala patlatıyor. Bütün paraları almış.
Ama hadi ya hayır.
Sana söylüyorum dur. İşte askerler geldi.
Oh.
Gördün mü? Bir yere kaçamazsın. Ellerini kaldır ve paraları hemen bırak. Bırakmazsan ateş edeceğim bak. Aferin.
Tamam tamam tamam, teslim oluyorum. Lütfen ateş etme. Nasıl anladın be burada olduğumu?
Anlarız biz, anlarız. Bizden hiçbir şey kaçmaz. Şehre girdin belki ama gözümüzden kaçmadı hiçbir şey. Dostum sonunda yakaladık.
Abi bu arada ben garip oldu.
Eğer bu adamı yakalayamasaydık panda bu işten para kazanamayacaktık. Dostum şunu zindana kapatalım.
Dur abi dur ya, burada bir dur dur.
Bekle. Dostum nasıl sürüyorsun?
Abi bak zindanı kapattılar abi. Bak abi tam zindanı kapattılar. Bak görüyorsunuz. Şu an abi şu an like attı. Like attık abi. Abi siz de bu videoyu eğer 100 like atarsan, pardon 100 like, 50 like atarsanız ikinci bölüm için 5 like atın ve pardon ikinci bölüm için 5 like atın abi. Çünkü abi ben fazla like sevmiyorum. 5 like yeter abi. 5 like. Hayatımda videodan 5 like olmadı abi çünkü ben de bu. Abi diğer videomda da 15 like atarsan beni mutlu edersin ikinci bölümde. Neyse hadi. İşte. Tamam hadi bak zindana attığı yerde durdurdum, şimdi başlatıyorum.
Gir buraya ve bir daha asla çıkma. Duydun mu? Asla çıkma buradan. Heh. Bak dostum bir hareket yapma. Bir daha yapmayacağım. Nereden bilirim bir daha yapmayacağını? Orada bekleyeceksin. Tamam, daha dikkatli koruyalım. Dostum bence de gözümüzü dört açalım. Ha, telefon çalıyor benim. Benim de mi çalıyor, senin mi çalıyor? Benim çalıyormuş. Alo efendim abi.
Çocuklar, denizde kaçaklar var. Hemen sahilden botlara atlayın ve yakalayın. Yoksa içeri girecekler.
Panda şimdi de denizde kaçaklar varmış. Dostum bu iş hani kolaydı. Yürü yürü yürü. Bota atlayıp sahil güvenliği
Yürü yürü yürü. Bak şimdi çılgın sürecek Eren Papi. Hadi hadi aslanım yürü yürü yürü. Ben oğlum ben niye diyorum yürü yürü. Dur ya. Yürü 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 hadi hadi aslanım yürü.
almamız lazım. Dostum bu iş zor zor. Dur dur dur, adamı yakalarız şimdi, İnşallah girmemiştir.
Yürü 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 hadi hadi.
Dostum gazda dostum, adamı görüyorum karşıda.
Hadi yürü oğlum ya.
Tamam gidiyorum.
Eren Papi oğlum sen çılgın sürüyorsun orada.
Arkadaşlar kaçak girmeye çalışan biri varmış. Adam sınır yolunda bizi görünce deniz yoluyla girmeye çalışıyor tabii, işte orada.
Abi orada video kaç dakika izlenmiş?
Abi 5 dakika 50. Bak 5 dakika izlemiş. Neredeyse 6 dakika olacak neyse.
Dostum yaklaş dostum. Yaklaşıyorum. Derhal dur, sana söylüyoruz. Ateş edeceğiz ama ikaz ettikten sonra. Dostum tamam de. Bak dostum botunu. Nereye gitti bu? Adam kayboldu ya. Neredesin be? Arkamıza geçmiş. Dostum onu durdurmalıyız. Tamam onu sabotaj tekniğiyle durduracağım. Bekle. Ona vuracağım arkadaşlar.
Hadi hadi vur.
Bekle bekle bekle. Sana zarar vermeden seni durduracağım. İşte bu. Tamam mı? Aha atladı. Botunu bozdum, botunu bozdum. Bak dostum.
Hadi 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 hadi.
Koş.
Ya oğlum ya bak. Orada görüyorsunuz. Minicik tekne var. Oğlum Heron Papi siz yakalan. Heron Papi adamdı. Oo, 6-23 saniye olmuş.
Koş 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 koş. Bak eğer durmazsan ateş edeceğim. Duydun mu? Ateş edeceğim. Dostum adam biri kaçamaz. Artık sınırlarımıza girdi.
Oğlum sen hep korkan sen gibi olsun lan.
Kaçak bir şekilde hem de. Yakalandım dostum. Şimdi seni götüreceğiz.
Evet yakalandım korkak tavuk.
Tamam tamam, teslim oluyorum. Sizi atlatmanın bir yolu yok mu be hiç?
Yok.
Hiçbir şekilde atlatamazsın. Hadi bakalım götürme zamanı. İşte geldik. Seni de buradaki zindana koymak zorundayız. Bekleyeceksin burada. Kaçak bir şekilde asla bu şehre giremezsin. Bu şehrin koruyucuları bizleriz çünkü. Gel bakalım buraya.
Biliyoruz.
Dostum diğer adam nereye gitti? Diğer adamın suçu bitmiş. Dostum nasıl? Onu hapishaneye gönderdik panda. Dostum anladım. Onu hapishaneye gönderdik bankayı soymaya kalktığı için arkadaşlar.
Evet.
İzlemeye devam eden takipçiler videoya like atmayı unutmayın.
Abi açıyoruz zaten ya. Ne istiyorsun zaten abi? Açıyoruz zaten.
Dur bakalım. Dostum köpek şüpheli bir şey oldu mu havlar dostum. Tamam. Paşa şüpheli bir şey var
Abi lan oğlum. Hani bu hani bebek oldu. Hani bebek videoları var ya Heron Papi ile Panda. Lan. Abi oradaki köpeğin ismi de Paşa'ydı. Bunun ismini de Paşa koymuşlar lan. Hadi Paşa oğlum hadi havalı.
mı oğlum bunda? Beyefendi nereye gidiyorsunuz ve hangi malı taşıyorsunuz? Dinliyorum sizi.
Evrağım var işte, buyurun. Domates ve biber taşıyorum.
Yani oğlum.
Domates ve biber taşıyorsunuz demek.
Oğlum bu kadar kamyonu nereden buluyor?
Tırın rengi falan bir acayip geldi bana. Hafiften bir burnuma pis kokular geliyor. Dostum ben bir şüphe görmüyorum. Panda hemen öyle önyargılı olma. He, domates ve biber kutularda aynı. Dostum ne varmış? Arkada kutular var ama paşa yerinde durmuyor. Dostum
Arkadaşlar videomuz bitiyor ve like da atmayı da unutmayın. Kendi gösterimi de göstereceğim. 10 saniye vardı neyse. Son dakikalarda.
bir şey yok işte dostum, kutular vermiş.
Son dakikalarda izlerim abi.
Paşa'da bir şey var. Oğlum havlamaya başladı. Paşa sakin ol.
Abi bitiriyoruz evet. Bay bay.